Ana turistik yer. Değişik bir yermiş arkadaşlar, buraya gidelim mi? Siz niye koşturuyorsunuz da? Ana arkadaşlar bunlar neden koşturuyor? <laughs> Oğlum o ne lan elindeki? O ne lan?
Bomba.
Bu ne? Bomba. Bomba mı lan bu? Oğlum bombayı bana verdi. Şunu alın lan elimden. Oğlum ben buraya turistik geziye gelmiştim. Şu bombayı alır mısınız lütfen? Lütfen alır mısınız? Elimde kaldı. Bomba elimde kaldı. Ne yapacağım ben bu bombayı nereye atacağım lan? Patla. Gıcıklar küstüm hepinize. Ben oyunu daha bilmiyorum gelmişler elime bomba veriyorlar ya. Gideceğim buradan. Bir baktım bomba. Ne yapacağımı da bilemedim. Bum diye patladım. Olmaz ki böyle bir şey ya. Şurada kaydırak varmış. Bari kaydıraktan kayayım. <laughs> Hadi hadi. Oh. Oğlum bir bomba patlatıyor, bir havuzda boğuluyor. Nasıl bir hayat la bu? Abo suyun içinde pırtım geldi. Ana baloncuk çıkar mı ki la? <laughs> Arkadaşlar özür dilerim. Sanırım yine çok güleceğimiz bir oyuna gidelim arkadaşlar. Onun için videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoya en az bir elli bin tane like gelsin yoksa patlarım. Şimdi bombayı eline alan patlıyor. Onun için herkesten kaçmam lazım arkadaşlar. yedi tane oyuncu var. Bombayı almamam lazım. Şöyle şu tarafa doğru kaçayım bakayım bir yerlerde kayıyor. Ana bombalı geliyor. Bombalı geliyor. Bana verme lan. Bana verme. Oğlum çok hızlı geliyorsun. Bombayı verdi. Yine elime verdi. Yine bomba elimde kaldı. Anam ben kime vereceğim? A ana. Heh. Ana bu koşamıyor. Ha, arkadaşlar birisini buldum. <laughs> Patlayacak şimdi. Oğlum kaç tane lan? Bomba elinde patlayacak şimdi. Ana patladı ya lan. <laughs> Oğlum ya çok kötüyüm. Hemen kaçmam lazım. beş oyuncu kaldı. Yalnız var ya oyun çok eğlenceliymiş arkadaşlar. Şuradan geliyorlar. Hemen bu tarafa doğru gideyim. Şöyle ortaya doğru geçeyim. Arkamda geliyor la, inşallah gelmiyordur. Bakamıyorum ki korkudan. Şurada çok anam gelmiş. Gelmiş ya, bombayı verdi. Yine bana verdi. E, kardeşim bir bakar mısın? Siparişim var. E, getirden geliyorum. <laughs> Arkadaşlar verdim, kaçıyorum hemen şuradan. Oğlum ya tam patlamak üzereyken vermişim ya. Ne oldu? Dört oyuncu kaldık. Oğlum şu anda var ya tehlikeli oldu. Bina niye yıkıldı ya? Burada boşluklar var arkadaşlar. Şuradan düşmeyiz inşallah. Ee, bomba kimde? Sanırım birazdan çıkacak arkadaşlar. Aa çıktı. Vallahi çıktı. Allah geliyor. Şuraya doğru koşayım ben. Hemen şuradan kaçayım arkadaşlar. Duramıyorum dur. Duramadım ya la. Kaydı. Şimdi burada da çok iyi bir taktik yapmam lazım. Şöyle yukarıdan bakayım arkadaşlar. Yukarıdan baktığım zaman göremezler. Köprüden geçelim. Allah'ım bombalar geliyor mu? Önümde de değil, arkamda. Oğlum bombayı direkt benim elime verdiniz ama ya. Şunu alır mısın kardeşim? Aa, birisi alabilir mi? Lütfen patlamak istemiyorum ya. Taktik yapacaktım ben. Hop verdim. <laughs> Bombayı verdim bombayı. Bombayı verdi. Geri bana. O, oğlum ya patlayacağım. Çok hızlanıyor. Anam dı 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 dı. Orada da bomba var. Sende de bomba var. Oğlum niye herkese bomba var? Kardeşim sen çok akıllı birine benziyorsun. İkimiz takım olalım mı? Bak bombayı bana verme, ben de sana vermeyeyim. İkimiz birinci ikinci olalım, ondan sonra şampiyon olalım, olur mu? Tamam mı? Bombayı verme. Aferin sana. <laughs> İşte böyle böyle yeni arkadaşlar edineceğim. Bir tane arkadaş buldum. Ben ona bombayı vermeyeceğim. O da bana bombayı vermeyecek. Ana burada bir atlama yeri var lan. Burada atlasak mı ki? Kankalar gelin gelin, fırlatma rampası buldum. Oğlum vallahi gidiyorum arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Oğlum bir şey olur mu ki ya? Nereye gidecek ki bilmiyorum ama. Anam. Oh. Oğlum ya yine suya geldim. Arkadaşlar suya geldim, atlayabilirsiniz. Oğlum ben bir atla dedikten sonra atlayın, bekleyin bir. Haydi gelin, su çok sıcak.
么么哒，
Wee. Oh my god. Wee.
Ama beni beklemiyorsunuz ya. Vur dedim öldürüyorsunuz. Bir bekleseydiniz yavaş yavaş atlayacaktık. Ama güzel oldu ha, eğlendik. Oo, şimdi takımlı moda girdik arkadaşlar. Biz mavi takımız. Süper. Mavi takım üç oldu. Ne oldu oğlum? Biz patlamaya başladık. Şu anda patlıyoruz arkadaşlar. Patlamamamız lazım. Şu anda tam olarak ne yapacağımızı anlamadım. Şu altında kırmızı var. O kırmızı patlayacak herhalde. Tamam, ben şuradan kaçayım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Oğlum arkamdan gelmeyin lan, korkuyorum. Vallahi ben kırmızı mıydım mavi miydim? Ben mavi takımım herhalde. Tamam, ben mavi takımım arkadaşlar. Ne tarafa gideceğimi de bilmiyorum. Herkesten biraz uzaklaşayım. Şurada sarı yer var. Tamam, şurada sol tarafa gideyim. Bomba kimde oğlum? Bomba yok ki. Arkadaşlar bomba yok kimsede. <laughs> Olsun, tamam, daha rahatız. Şurada şöyle sağa doğru kaçayım. Oğlum arkamdan gelmeyin ya. Herkes arkamdan geliyor. Korkma adam. Ne verdi lan bu bana? Bir şey vermedi. Tamam, bir şey vermedi arkadaşlar. Bomba bende değil en azından. Bomba kimde? Birisinde patlayacak ama kimde bilmiyorum. Vallahi sesler yüksek. Adam yanımdaymış ya. <laughs> Arkadaşlar yanımdaki de patladı bomba. Bombanın bir patlama süresi var. Onu iyi ayarlarsan arkadaşlar senin elinde kalmaz. Arkamdan geliyor. Bana verecek. Kesin bana verecek. Ver la ver. Ver bana. Ver bana. Versene. Oğlum verdi arkadaşlar. Bunu tam zamanında vermem lazım. Hop verdim. Verdim, kaçmam lazım. Patlayacak. Gördüğünüz gibi tam zamanında verdiğim zaman patlıyor. Oha, arkadaşlar ikiye iki kaldık. Hadi be, bu sefer birinci olalım. Biz kırmızı mıyız mavi miyiz hala bilmiyorum arkadaşlar. Her neyse sonuçta ikiye iki kaldık. Şuradan gidelim. Bomba bana gelmesin. Bomba bana gelmesin. Benim elime verdiler. Benim elime verdiler. Hemen şunu alır mısın? O almıyor. O benim takımımda. Oğlum kime vereceğim ben bu? Bunlara verelim. Tamam arkadaşlar, bir kişiye verdim. Ondan geri aldım. Ben niye geri aldım lan bunu? Oğlum gel gel sana vereyim. Hah tamam, ona verdim. Oğlum benim kaçmam lazım. Bana getirme. Bana getirme. Bana getirme, patlayacak şimdi. Uçtu mu lan aşağıya? Ana aşağı düştü. Lan oğlum bombayı niye götürdün? Oyun oynuyorduk. Adam bombayı da götürdü. Hah, birisine verecekler mi bombayı? Ana hah verdiler. Tamam tamam, başladık. Tekrar başladı arkadaşlar. Allah geliyor vallahi geliyor. Kırmızıda kaldı. O, oğlum bak, bana getirmeyin. Lütfen bana getirmeyin. Oh, o ona götürdü. Bana getirdi. Bana niye getirdin oğlum? Çok kötü zamanda getirdi. Geri verdim ben ona. Patlayacak büyük ihtimal. Patla patla. Hadi patlasaydı birinci olacaktık ya. Patla lan ne olur patla. Oo, tam bana verirken patladı. <laughs> Arkadaşlar birinci olduk. Bir bakayım sıralamaya girmiş miyim arkadaşlar? İlk onda mı hocam? elli altı puan mı? O ne lan elli altı puan? Birinci yirmi bir bin puan. Ee, arkadaşlar bu sıralamayı hiç görmemiş gibi olun, tamam mı? Ee, biz oyunumuza devam edelim. Kankalar şu anda gördüğünüz gibi dokuz tane oyuncu var. Ben buradan birinci çıkarsam helal olsun bana. Birinci olmak için elimden geleni yapacağım. Onun için hemen şöyle kaçmaya başlayacağım. Şöyle arkamdan gelmesin kimse. Hemen şuradaki yerlere gidelim. Ateşler ateşler var. Oğlum gelmeyin lan, üstüme doğru gelmeyin. Şuradan uzaklaşayım arkadaşlar. İnsanların olduğu yerden uzaklaşmam lazım. Çünkü bu oyunda birinci olacağım. Hemen şuradan kaçalım. Bomba kimde? Bombayı göremiyorum ki. Abi patladı adam. <laughs> Adam patladı arkadaşlar. Kaldı sekiz kişi. Oo, orada bomba. Biri daha gitti. Kaldı yedi kişi. Bomba bana hiç gelmiyor arkadaşlar. Uzak durun benden, uzak durun. Bombayı verdiler. Bana verdiler bombayı. Niye verdiler lan? Oğlum herkeste bomba mı var? Bir saniye alır mısın? Burada da bomba var. Hala patlayacağım. Allah gitti. Verdi. Vallahi verdim. Bombayı verdim. Geliyorlar arkamdan arkadaşlar. beş oyuncu kaldı. Hemen şurada gitmem lazım. Bir kişi daha patladı. dört kişi kaldı. <laughs> Oğlum bomba onda. Bomba onda. Bu tarafa doğru kaçmam lazım. Bu tarafa doğru bomba. Bomba aldım. Yine bomba aldım. Bombayı verdim. Çok güzel. üç kişi kaldı arkadaşlar. Yo vermemişim. Elimde kalmış bomba. Ya kardeşim şu bombayı alır mısın? Vermem lazım. Şunu vermem lazım. Kaçma lan, kaçma kaçma kaçma.
Ve patlayacağım. Aa verdim. Vallahi verdim arkadaşlar. O da patladı. Patlayacak patlayacak patla patla patladı. <laughs> Birinci oldum. Ve ben de öldüm. Neden öldürdünüz da beni? Ne güzel oynuyordum. Aa, anam bir şey kazandım. Yok artık, hamburger mi o? Arkadaşlar mor hamburger kazandım. Onu nereden alıyoruz? Bir saniye dur, bir dakika. Şunu şuradan açayım bir. Tamamdır, sanırım artık bomba yerine hamburger vereceğim. Müthiş oldu bu. Hemen şimdi bombayı almam lazım. Bombayı verin la bana, merak ettim ha. Aldım. Ee, normal bomba bu. Bu normal bomba, hamburger değil ki. Ayarlayamamışım arkadaşlar, ayarlayamamışım. Her neyse şöyle bombayı verelim kaçalım. <laughs> Arkadaşlar şu anda sekiz oyuncu var. Bakalım bunda birinci olabileceğim mi? Şöyle şu tarafa doğru kaçayım. Ben dans ede de birinci olurum lan burada. Şöyle şuradan da ortaya geleyim. Kimse benim yanıma gelmesin, sıkıntı yok. Bir kişi patladı arkadaşlar, kaldı yedi kişi. Oğlum altı kişi kaldı, gelme lan. Bombayı verme. Vallahi bombayı verme, küserim sana. Hop şuradan da gidelim. Tamam, kimse yok burada. Süper. Bombacı geldi hanım. Arkadaşlar dans edelim mi? Oğlum git lan yanımdan, bomba falan getirsin bana. Ben şurada dans edeyim azıcık, birazcık patlasınlar. <laughs> Arkadaşlar herkes patlıyor, bomba da getirmiyor kimse. Oh biri daha gitti. Kaldı dört oyuncu. Süper. Ne oldu lan? Oğlum ben niye buraya geldim? Olsun, en azından dansımız bozulmadı. Oh dört oyuncu kaldı. Lay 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 lay. Ee, oğlum gider misin? Bomba verme lan sakın bana. Bak sana gelir falan. Bak, bak sana gelir. A- ama ben istemiyorum. Alır mısın? Yok yok bana verme. Kardeşim lütfen sen alır mısın? Ben bende kalmasını istemiyorum. A- alabilir misin bombayı? Hah tamam, sende kalsın. Da hala bana veriyorsun ya. Lütfen şu bombayı alır mısın? Kaçmam lazım herhalde. Ana bomba patlayacak vallahi. Kaç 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 kaç. Oğlum tabii iyi zamanda bıraktım ha. <laughs> Patladı. Aldık üç kişi. Şimdi ne yapmamız lazım arkadaşlar? Bana gelmemesi lazım bombanın. Yine bana verdiler. Hemen şu kıza vereyim. Şuradan kaçayım arkadaşlar. Aşağı düşmemem lazım. Aşağı düşecektim, bana verdi. Ben de şu maviliğe vereyim. Mavili alabilir misin? Patlayacak bende. Mavili mavili maviliğe verdim. Mavili gelme bana. Bana verdi, tekrar bana verdi. Hop şuradan da ona verdim. Çok güzel, patlayacaklar şimdi. Hop patla. Patla kardeşim. Ama tam patlayacağı zaman bana verdi ya. Çok ayıp gerçekten. Ben az önce şuradan hamburgeri seçmedim mi ya? Arkadaşlar seçtim de herhalde takmamıştım. Bir saniye seçelim bir. Şunlar neymiş? Değişik bir mavi diyor. Şurada patlamalar falan var. Bu patlamalar ne? Ha burada patlamanın rengini gösteriyor arkadaşlar. Ya gerek yok. Tamam, kırmızı olsun. Şuradan burger'ı seçelim. Ha takmamışım arkadaşlar. Şuradan sigorta diyor. Tak dediğimiz zaman. Ha şimdi takılı ya. Boştan yere az önce oynadım arkadaşlar. Artık hamburgeri verebiliriz. Hoba şimdi nereye geldik? Değişik bir kuleye geldik arkadaşlar. Şuradan tamam başlayalım hemen. Şöyle arka tarafa gidip saklanacağım. Bakın şimdi. Hop şuraya girelim. Artık buraya kimse gelemez. <laughs> Arkada... Oğlum bomba bana geldi. Ha hamburger. Hamburger. Hamburgerci geldi. Al kardeşim hamburgeri ye. Allah geri verdi bana. Hamburger elimde kaldı lan. Hamburger yemek isteyen var mı? Karnı aç olan yok mu? Aa, ablacığım hamburger. <laughs> Oğlum lan ben veriyorum hemen geri bana hamburgeri neden veriyorsunuz? Kötü mü? Mor hamburger la çok güzeldir. Ha, anam patlayacağım vallahi patlayacağım. Hamburger bende kaldı, alır mısınız? Ha, anam bomba kaldı elimde. La, oğlum kimseye veremedim. E, kaldı arkadaşlar, hakkınızı helal edin. E, bari ben yeseydim hamburgeri, patlayacağım birazdan, patlayacağım vallahi. Hamburger isteyen. Bilmiyorum lan artık kimseye hamburger. Kankalar son bir kez yine takım olmak istediğim kırmızı takımdayım. Şu anda kırmızı takım olarak birinci olursam hemen bitireceğim oyunu. Bakalım yapabileceğiz mi şurada? Benim ortağım nerede ki? Benim ortak gitmiş ya. Benim ortak neredesin? Ortak nereye gittin oğlum ya? Yine aynı yere gelmişiz. Allah şu köprülerden falan düşmemem lazım. Şurada bekleyeyim de benim ortak öldü mü ki acaba? dörde iki kalmışız. E iki tane. Ha şimdi üç oldu arkadaşlar. iki iki kalsaydık bari. Arkadaşlar şu anda kırmızı takımda iki kişi var. Mavi takımda üç kişi var. Ben şurada bakıyorum da mavi takımlar önümde gidiyor. Bütün bombalar orada. Benim ortaklar nerede? La ortak yanıma gelsene. İyi en azından şu anda bomba yok ortalıkta.
Vallahi kimsede bomba yok. Niye bomba yok ki? A Allah ben aldım. Bombayı aldım arkadaşlar. Bombayı aldım. Şu kırmızılı kırmızılı benim takımdan şu maviliye vermem lazım. Mavili sana verebilir miyim? Lütfen patlamak istemiyorum. Lütfen gelir misin? Allah hızlı gidiyorum. En azından hızlı gidiyorum. Aha birisi geldi arkadaşlar. Şuna verelim ondan sonra kaçalım. Şuradan kaçalım. Oğlum gitme lan oraya gitme. Vallahi öleceğiz. Allah iki iki kaldı. Süper arkadaşlar. iki kişiye iki kişi kaldık. Burada birinci olmamız lazım. Şu kenardan kaçabiliyoruz mu? Kaçamadık. Yine bombayı aldık. Şu, şu kırmızılı kırmızılı bizden. Kırmızılı bizden. Onun için maviye vermem lazım. Maviyi de veremedim. Oğlum patlayacak la, elinde patlayacak. Birisini alabilir misiniz? Hah aldı. Tamam şöyle kaçayım arkadaşlar. Şöyle köşeye. Gelme sakın. Kırmızılı yanıma sakın gelme. Git kendi patlıyorsa patla orada. Patladı zaten. ikiye bir kaldık arkadaşlar. Ben bunları yenebilir miyim? Deneyeceğiz artık. Oğlum beni yenmeyin lan. ikiye bir insan olun. Teke tek gelin. Allah bombayı aldı geliyor. Bombayı aldı verdi arkadaşlar. Şimdi ben bunu sonuna kadar bekleteyim. Bir daha verdi. Oğlum la oğlum verip niye alıyorsun geri? Bırakır mısın? Tamam bende kalsın bir... Bende kalsın diyorum ya, geri gidip alıyor. Arkadaşlar şu anda vermeye çalışacak, ben kaçacağım. Hoppa, <laughs> yanından kaçtım. O, o da patladı. Birebir kaldık arkadaşlar. Kimle oynuyoruz? Oo, karşıdaki rakip güçlüye benziyor. Haydi bakalım, sen mi birinci olacağım, ben mi birinci olacağım? Bomba ilk başta ona geldi arkadaşlar. Çok güzel bir taktik yapmam lazım. Nereye gidiyor kardeşim? Şu köşeye gitti. Ben buradan kaçtım. Bombayı bana verdi. Hamburger bende. Birazcık bekleyeyim arkadaşlar. Son ana kadar bekleyeceğim. Ondan sonra götürüp vereceğim. Bekleyelim, bekleyelim, bekleyelim. Tam zamanı bekliyorum. Şimdi verebilirim. Veremedim. Verebilirim, veremedim. Ama çok zamansız bir hareket yaptım ya. Tüh, neyse arkadaşlar ikinci olduk ama güzel oyundu. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sağda soldan çıkan videoları da izleyin. Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde.
Anam.